Kolay gelsin. Cümleten kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hoş geldiniz cümlemizden.
Sizden de Allah razı olsun. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz, Allah'a şükür.
Sizde sorun?
<laughs> Siz nasılsınız?
Zararım yok.
<laughs> Allah iyilik versin.
Bir Yozgat geleneği, nasılsın? Zararım yok. Burası Yozgat Kırım Köyü. Kırımlı değilsiniz ama değil mi?
Kırımlıyık, Kırım'ın.
Yok yani aslınız Kafkasya mı hani? Kırım mı?
Hayır, buranın Kırım'ındanık.
Hayır.
Kasyasan'dan gelmedik, buranın Kırım'ındanık.
Niye Kırım demişler buraya?
Kırım demişler büyüklerimiz gelenekte.
Vardır herhalde bir hikmeti, bir şey vardır.
Bilemiyorum artık orayı.
Bu nedir yaptığınız?
<laughs> Bu ekmek.
Ekmek mi?
Tandır ekmeği. Siz çörek diyorsunuz, hazır ekmek yiyorsunuz, fırın ekmeği.
Tandır ekmeği mi? Çörek mi?
Biz de tandır çöreği yiyoruz, çörek derik.
Niye böyle iki tane sac var?
Bunda pişecek, sacın üstünde pişecek.
Bunu... E yine bir saç var burada.
Evet, bunu koyacak onun üstüne. Orada pişecek. Şimdi yapılırken, pişerken görürsün.
Mayalı mı bunlar?
Mayalı.
Un, su,
Un. Unu elerik de işte. Mayayı kabardırık. Yoğururuk. Üstünü kapatırık.
tuz, şeker içine.
Tuzlu içinde şeker koymayız. Tuz koruk.
Yumurta.
Yumurta yok. <laughs> Yumurtayı yüzüne çalarık.
Yum... Fırına atmadan önce.
Evet, fırın atmadan önce.
İlla böyle yapraklı şey de mi olacak o?
Her şey de olur. Odunla da olur. Tezek var, onunla da olur.
Bunu yeni görüyorum ben.
Yapraklı da olur.
Bu bir Yozgat Kırım ekmeği midir ya? Başka yerde yapılmaz mı bu?
Evet, Kırım ekmeği. Bu çevrenin, çevrenin köylerinin hepsinde yapılır.
Ama Yozgat'ta, buralarda yani.
Evet, Yozgat'ta.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun efendim. Zararım yok. Sağlığınıza duacıyım efendim. Bu nedir böyle bir bürokrasi, bir bürokrasi? İyiyiz efendim. Siz nasılsınız efendim?
Efendim ben Kırımlı değilim. Yozgat'ın Sarayköy'ündenim.
Gelin geldiniz buraya.
Evet.
Nasıl olmuş? Beyefendinin ismi nedir?
Beyimin mi?
Beyinizin ismi?
Ziya Yarıcı, köy muhtarı.
Ziya, köy muhtarı.
Evet.
Siz muhtar eşisiniz.
Muhtar eşiyim, evet.
Buranın first lady'si.
Evet.
Evet diyor.
<laughs>
Yani buradaki yetkili kişinin hanım. Bir ayrıcalığınız var mı diğer hanımlar arasında?
Hanımıyım. Hayır, hayır, hiç yok.
Onun için baş köşeye oturdunuz.
<laughs> Hiçbir ayrıcalığım yok.
Ama baş köşedesiniz ve anladığım kadarıyla
Konda bitsin.
Yerim buraya oldu, buraya geldim.
Al Havse, konda bitsin.
bu arada çörek bir saç üzerine bir saç daha.
Hayır, o onun üstünde pişecek. Şimdi pişer.
Böyle üstüne bir şey konmuyor yani.
Böyle pişer. Hayır, koymuyor. Şimdi onu geri döndürecek.
Geri pişince döndürür.
Altı pişecek, üstünü geri saca döndürecek öbür saca.
Muhtar hanımı niye iş yapmıyor, hiçbir el iş elini atmıyor öyle?
Muhtar mı?
Muhtarın hanımı diyorum ben.
O yapmaz, o forsludur.
Forslu.
Torpilli.
O forsludur, torpilli,
Torpilli, torpilli.
Bak.
yapmaz o. Biz ona hizmet ediyoruz.
İ Tövbe estağfurullah.
Tabii.
Siz muhtara hizmet evde.
Evet.
Sadece beyinize.
Arkadaşları da ona.
Herkese yapıyor.
Evet.
Espri yapıyor.
Nasıl oldu efendim bu evlilik?
Severek evlendik.
Severek evlendiniz.
Evet. Mantık evliliği değil.
Mantık değildi.
Anlaşarak, severek, evet.
Nerede gördünüz birbirinizi de?
Kiracısıydım. <laughs> Anlaştık, evlendik. on beş yıllık evliyiz.
Nasıl kiracısı?
Kiracısıydım. Yozgat'ta kiracısıydım.
Evi vardı.
Ev vardı.
Siz kiraladınız.
Kiraladık.
Kirayı öderken almaya geliyordu.
Evet. <laughs>
Bir gün bir çay içer misiniz sayın ev sahibim?
Evet. Evet.
Eve de iyi bakmışız maşallah ya, vallahi ne iyi kiracı bulduk. Benim kiralık daireme bu kadar iyi bakan kendi ev olsa ne biçim bakar acaba deyu size teklif etti herhalde.
Evet.
Siz de beğeniyordunuz zahar.
Yok canım, birbirimizi sevdik işte. Gördük.
Kira öderken mi?
Yok canım. <laughs>
Yoksa işin ucunda şey var mı? Ev sahibiyle evleneyim, kiradan da yırtarım.
Yok canım. <laughs>
Kaç efendim?
Efendim? Kendisi mi söyledi? İkinci hanımıyım.
Kaç efendim?
İkinci.
İkinci hanım. Ee, siz evlendiğinizde muhtar bey evli miydi?
Evliydi.
Bir hanımı vardı, çocukları vardı.
Hı hı.
Var.
Çocukları vardı.
Siz bekardınız.
Evet.
İkinci hanım. Ee, öbür hanımla beraber mi oturdunuz?
on yıl beraber oturduk.
On yıl kuma geldiniz siz.
on yıl oturduk. Evet.
Sonra muhtar üçüncü evliliğini yapınca
Sonra köyümüze yerleştik. <laughs> beş yıldır buradayız.
e, ilk hanım nerede?
Yozgat'ta.
O orada kaldı.
Orada otur.
Muhtarın şehirde bir ayağı, köyde bir hanımı, mezrada bir hanım.
Hanımı var, köyde bir hanımı var. Evet. <laughs> Yok.
Efendim yaylalık yerde bir hanım.
<laughs> Yok.
Muhtar muhtar değil, gittiği her yere ev konduruyor adam yani. Yani ne iş yapıyor efendim kendisi muhtarlığın dışında?
Bayındırlıktan emekli.
Yani başka bir şey yapıyor mu efendim?
İşçi emeklisi. Yok. on beş yıldır Yozgat'ta muhtardık.
Uğraşıyor.
Buraya geldik, tekrar muhtar olduk.
Adam buradan başka bir yere, orada da muhtar yani.
Yok, bura köyümüzdü. Buraya geldik, yerleştik.
Bence başka bir yere göndermeyin, gider orada evlenir mevlenir şimdi.
Yok. Memnunum ben.
Peki tepki göstermedi mi ilk eşi size?
İnanıyorum. Yok, hiçbir şey söylemedi.
Hiç.
Göster, yok, göstermedi.
Ağzını açmış diyor.
Ağzını açmadı.
on yılda beraber oturdunuz.
on bir yıl.
Aynı evde.
Evet.
Sonra niye ayrıldınız? Geçimsizlik mi oldu?
Yok, emekli olunca buraya geldik biz. Biz burayı seçtik. O da orada kalmak istedi. O gelmek istemedi buraya.
Gelmek isteseydi yoksa?
Gelirdi. Ona da bir ayrı ev.
Başınızın üstünde ayrı ev.
Tabii canım, başımızın ayrı bir ev tutardık onu. Yapardık o kenara. <laughs> Tabii ki yanımızda olmazdı. <laughs>
E, büyük şehirde aynı evde oturuyorsunuz.
Atlı üstlü. Dairemiz var üç dört katlı.
Peki sizin e, yani muhtarın ilk hanımı hiç ayıkmadı mı?
Evet. Neden?
Hani altta kiracı var bu adam.
Ayıksa ne yapacağız? <laughs> Sevdik, anlaştık. <laughs>
Önce kim sev sevdi efendim?
Birbirimizi ikimiz.
Aynı anda mı?
Evet.
Kim dile getirdi, kimi dillendirdi?
<laughs>
Muhtar!
Geldim.
Buyurunuz.
Gel bakalım.
Hep yalan söylüyor efendim.
Buyurunuz, buyurunuz.
Ulan neye karıştırıyor onları lan oğlum lan?
Bak dışarıda evliyim dedi.
Nasılsın dayım?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gözler fıldır gözler.
Ha.
Maşallah. Ee, bazı şaibe var. Buralarda bir efsane. Kimi diyor ki muhtar iki evli diyor. Kimi diyor ki muhtar üç evli. Şunun aslı astarı nedir?
Aslı arası doğru söylüyorlar. Üç tane vardır da bir tanesine birinci hanımdan ayrıldım. Çocuk olmadığı için ikinci bir evlilik yaptım. İkinci evlilikte çocuğumuz olduktan sonra da üç tane. Tesadüf bu akılsız karşıma çıktı. Yozgat'tayken bunu kandırdım.
Kandırdınız.
Kandırdım. Resmen kandırdım.
Heh dayı.
Resmen.
Efendim ee, yok işte evli adam, yok işte onu bulmuş da Hüsnü'ye gık yok. Deniz şöyle de deniz böyle de. Bu arada görelim abi, ters döndü de. Öyle yapışık ters mi çeviriyorsunuz anneciğim onu? Evet. O detayı da gördükten sonra bu işin bence mimar, yani bu işlerin mimar erkek. Ne çıkıyorsa herhalde erkeğin başının altından çıkıyor.
Çıkıyor.
Değil mi?
Çıkıyor. Yalan söylüyor erkekler.
Öyle derler yok dişi kuyruk sallar da dişi öyle bir şey yok.
Yalan söylüyorlar. Altı sene peşinden koştum bunu kandırmak için.
Ya. Ha, ahaliye sorsan yuva yıkan kadın pu mu?
Sonunda da kandırdım.
Öyle bir şey yok. Esas sana pu.
Yalan söylüyor. Bana.
Ee?
Anam.
Altı sene.
Altı sene kandırmak için çabaladım, kandırdım.
Altı sene.
Altı sene peşinde koştum ben bunu.
Üst kattaki uyanmıyor mu, ayıkmıyor mu?
O zaman o daha getirmediydim. Sonradan oraya getirdikten sonra uyandı.
Senin kaç daire var?
Benim dört daire vardı. Daire önemli değil.
Ha sen yanımda olsun istedin yani.
Yanımda olsun kiracı olarak soktuk. Yavaştan yavaştan kandırdıktan sonra. Ondan sonra iş karıştı.
Ha siz ev sahibi değilken tanıyorsunuz muhtarı.
Zaten mahallemizin de muhtarıydı.
Ulan aç.
İkametgah il muhaberi aşkı mı bu yani?
Olabilir.
<laughs> Olabilir. <laughs>
Zaten oradan başladı.
Muhtar Bey bir ikametgah il muhaberi alabilir miyim?
Yok sana vermem.
Al al. Kiracım ol, kiracım ol. Bu arada orada bir şeyler... Yok yok doğru doğru hani asıl olan bu ya hani.
Kaldır kaldır.
Ha ya, yan konu Mehmet'im. Muhtar Bey'in özel hayatı ek konu yani. Ekstradan çıktı. Biz buraya çörek için geldik yani. Halbuki çöreğin balın kaymağı buradaymış.
Niye karıştırdın bunları yavrum Allah'ını seversen.
Peki ilk hanım duyunca tepki göstermedi mi?
İlk hanım zaten beni bekar olan gibi evlendirdi. İlk hanım. Birinci. İkinciyle.
Hmm.
O ikincinin çocuk hadisesinden dolayı ayrıldık. İsteyerek ayrıldıktan sonra ikinci hanım üçüncüyü kabullenemedi. Seviyorum diyor, yalan söylüyor. Hiç sevmiyor. Demin orada bir kelime sarf etti.
Yok seviyorum demedim dedim mi?
on bir sene gül gibi geçindik dedi.
Diyedik bir şey değil mi? He.
Geçindik.
Geçindi ya, yalan söylüyor. Zor geçindirdim. Hiç sorma orayı. Karıştırıyor bu.
Sayende.
Karıştırıyor bu. Bu karıştırdı orada şey etti, açık vermiyor. Gerçeğe konuşacaksın arkadaş, öyle yok.
Gerçeği konuşacağım.
Olur o zaman.
Ha, burada yok.
Hanım kabullenmedi kumayı.
Kabullenmedi ya ne şarttan camımız neye bile kırdı bunu. Oturduğu yerin. Buradan çık git deyin. Yalan söylüyor bu.
Köye biraz mecburiyetten.
Aynen.
Mecburiyetten.
Aynen.
İkinci hanımın şerrinden kaçtınız yani.
Heh. Şerrinden kaçtı. Bu kaçtı. Ben şey, bana bir şey yapamıyorduk. Gizli gizli bana yapıyordu şerrini. Ondan kaçtık.
Ya dayı, ama onu göze almış olman lazımdı.
Aldık şimdi iyiler. Bir göreceğim bacı kardeş gibi. Ben de koyuyorlar. İkisi bir oluyorlar. Evden beni koyuyorlar şimdi.
Sana karşı kumpas kuruyorlar.
Kurdular. Ama dayanıyorum sonuna kadar. Nereye kadar gidecek? Bu işin sonu artık de.
Dayı ben derim ki yine sen bilirsin, hayat senin, gençsin, güzelsin.
Allah.
Belli bir karizman var. Çivi çiviyi söker.
Ana. Kaç.
Alır anam ya. Alırsın üçüncüyü.
Bu iş biter.
Rekabet.
Rekabet baş, başladı mı diyor.
Rekabet.
O zaman bütün erkek
Senin göz gene bir fıldırdadı hafiften.
erkekler şimdi o zaman bana cephe açar. Kadınlar bana cephe açarlar.
Neden?
Bir karizmayı devam ettirmeye şey derse üçü o zaman dört olacak. Bizi toprak pakler.
Yaş diyordum kırkından sonra teneşir. Tamamdır diyorsun yani.
altmış üç yaşında yalan söylüyor.
Aynen giderim.
Kaç?
altmış üç.
Yok kırkı dedi canım. Bu
He.
altmış üç var mısın sen dayı?
yanlış söylemiyor. Nüfus cüzdanımız da öyle yazıyor ya, ben yoğum.
altmış üç.
Yoğum. Kabullenmiyorum. Yani kırkı daha yeni basacağım.
Yok kırkı geçmişindir de sizin yaş efendim ayıp olmazsa eğer.
Geç. Söyle söyle.
kırk, altmış üç aranızda yirmi üç yaş fark var.
Anlaşıyoruz. Hiç önemli değil yaş.
Anlaştıktan sonra, birbirini sevdikten sonra.
Evet, yaş bizim için hiç problem değil.
Peki sizin üzerinize bir üçüncü gelse, daha doğrusu tabii iki, iki, ikisi, üçüncü gelse kabul eder misiniz?
He. Kabul etmem, ben paylaşamam. Çok seviyorum.
Ee, ikinci hanım nasıl paylaşıyor?
Paylaşmayaydı. <laughs> Evet.
Paylaşmayaydı. O da pek paylaşası yoktur aslında. Ne oldu Bülbül dayım?
Yok.
Darı mı yedin, tut mu yedin, ne oldu?
Yemez. Ye Yemez. Hiç, hiç astarası yok.
Allah mesut bahtiyar etsin, ne diyeyim yani.
Allah bin kere razı olsun. Teşekkür. Darısı sizin başınızda olsun. Da görün. Görün.
Zor, zor mu?
Nasılmış? Benim için hiç zor değil de zor olanlar biliyor. Çekenler biliyor.
Dertleşir misiniz öyle iki evliler bir arada toplanıp?
Kesinlikle öyle bir şey yapmam. Açık vermem kimseye.
Kıskandı mı birinci hanım?
Kıskanmaz olur mu?
Yani fizikman farklılar mı?
Fi.
Çünkü ne muht, muhtarlar genelde tornadan çıkmış gibi aynı tip hanımları alıyorlar, ikinci hanımları.
Fa- farklılar. Yok bizimki değişik efendim. Ben uymuyorum onlara. O muhtarlardan değilim ben.
Siz standart dışı yani.
Standart dışı bizimkisi. Ekstra. Biri kışlık, biri yazlık.
Hanımların <laughs> hanımların
Biri aşırı şişman. Bu da işte görüyorsunuz. Söylememe gerek yok. Meydanda malımız.
evet, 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 evet. Yani biri kilolu, öbürü.
Doğrudur efendim.
Çünkü e, hakikaten genelde ikinci evliliklerini yapanlar mesela ilk eşi kısaysa kısa alıyorlar. İlk eşi mesela kiloluysa yine kilolu bir hanım alıyorlar. Yani hak geçmesin diye siz ama biraz adalet.
Olmaz. Var, olmaz.
Peki nasıl kendinizi altı sene sonra nasıl sevdirdiniz kendinizi?
Bir kandırış kandırdım ki sorma. Anlatma.
Sordum bile.
Anlatmayayım geliyor. Anlatayım mı?
Anlat gel.
Anlatayım mı?
Lütfen.
Bir bakkal dükkanında mektup verdim.
Mektup.
He. O da bana verdi. Ondan sonra
Ne yazıyordu efendim mektupta?
Hatırlamıyorum. <laughs>
Siz ne yazmıştınız?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın tabii. Tabii.
söyleyeyim mi?
Söyle dayım.
Beni takip et dedi. Yalan söylüyor, hatırlıyor da.
Ben mektuptan hiç hatırlamıyorum.
Beni takip et dedi. Takip ettik. Bir kırda buluştuk efendim.
Kırda.
Bahçede. Güzel bahçede.
Yok muydu pastane mastane ne bileyim çay bahçesi?
Pastanenin üstünde orada görürler. Ben Yozgat'ta benim etrafım, çevrem çok olduğu için gizli gizli, aynı gizli aşıklar gibi bu iş oldu. Gizli aşıklar gibi kandırdık onu.
Güzel sözlerle mi kandırdı efendim sizi?
Kendisi daha iyi bilir.
Ne vaatler yaptım ki? Hacca bile götürecektim. Ben kendim gittim, bunu götürmedim.
Yaptı yaptı. Vaadi çoğdu da yalan söyledi.
Yalan söyler, yalan söylüyor. Kendi yalan söylüyor. Verdiğim sözlerin hepsi biri hariç hepsini tuttum. Yalan desin.
Nedir efendim?
Yalan desin.
Ne, hangi verdiği sözü tutmadı?
Nikah yapacağım dedi, yapmadı.
Nikah yapacağım dedi. Nasıl yapsın adam evli resmen.
Söz verdi. Ama söz verdi. Gidecek dedi.
O sözü kendi vermeyecek.
İkimiz kalacak baş başa dedi.
O sözü mahkeme ver. Baş başa kal. İlk hanımı göndereceğim dedi, öyle mi?
Evet.
Gider dedim.
Sen sağlam sallamışsın.
Hayır, yok.
Sallamışsın dayı şimdi.
Sallamadım.
Sen.
Bu salladı. <laughs> Ben sallamıyorum. Bu beni kandırdı.
İpler senin elinde tabii, geçmiş seneler.
Yiyen al da. Aldınız mı? Hı, iyi.
Allah mesut bahtiyar etsin dayım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz efendim.
Allah tekrarından e, muhafaza eylesin.
Esirgesin.
<laughs> Kolay gelsin. De geçmiş olsun. Du hepsi olur. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Allah'a çok zararımız yok. Bunu ben yeni görüyorum. Saca koyuyorsunuz, ondan sonra yapışıyor, tekrar ters çevirip altlı üstlü yapılıyor.
Gönderiyor he. Yap.
Her yerde yapılmıyor.
Her yapılır, he, burada yapılır.
Bu burada yapılıyor.
Bunu yani yani şanslısınız. Özellikle Yozgat'a uzak büyük şehirlerde yaşayanlar. Şunun ki kokusuna dayanamayacağım. Çok özür dilerim. Alabilirim değil mi bir parça?
Buyurun, alabilirsiniz. Hepsi senin.
Isıcak ısıcak. Altı ne kadar güzel pişmiş. Üstü ne kadar güzel kabarmış. Yumurtalı. Özene bözene her tarafı eşit pişmiş.
Afiyet olsun.
Elleriniz dert görmesin inşallah.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Bulursanız kaçırmayın. Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.